Bu videoyu izledikten sonra ilişkindeki pek çok sorunu çözebildiğini fark edeceksin. Öncelikle bilmeni istediğim bir şey var. Kadın ve erkek iki farklı cinsiyettir. Farklı kelimesinin altını çizerim. Eğer biz yaşadığımız ilişkide bizden farklı olan partnerimizin kızgınlık anında, sevilmediğimizi hissettiğimiz anda, herhangi bir anlaşmazlık anında bizimle aynı şekilde davranmasını beklersek hayal kırıklığına uğrarız. Çünkü bir erkek işleri ters gittiğinde ya da canı sıkkın olduğunda bunu kendi köşesine çekilerek ya da suskunlaşarak çözmeyi sever. Ama bir kadın işleri ters gittiğinde ya da canı sıkıldığında bunu konuşarak, duygularını başkalarıyla paylaşarak çözmeyi sever. Böyle bir durumda erkeğin üstüne gitmek, ona alan açmamak daha da içe kapanmasına sebep olur. Burada önemli bir noktaya parmak basmak isterim. Bir kadın bir sorununu bir erkeğe anlattığında ondan sorununu çözmesini istemez. Sadece sarıl bana, çünkü beni sevdiğini bilmek ve yanımda olduğundan emin olmak istiyorum. Şefkatine ihtiyacım var demek ister. Burada kendisine sarılmak yerine çözüm yolları sunan bir erkekseniz bilin ki önerileriniz dikkate alınmayacaktır. İşte tam da bu noktada erkeğin egosu zedelenecek. Madem söylediklerimi yapmıyorsun, madem dinlemiyorsun, o zaman neden anlatıyorsun demeye başlayacaktır ve aranız bozulacaktır. Yapılması gereken olaylar karşısında kadın ve erkek kimliğimizden dolayı farklı tepki verebileceğimizi kabullenip oyunu kuralına göre oynamaktır.